Merhaba değerli takipçilerim. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı hafta sonları. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar ekmek telaşesi. Canlar ben mutfağımdayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir pirincimi yıkadım ben. Dolma dolduracağım birazdan. Annem buradaydı arkadaşlar. Annem ona soğanı da koyduydum bir poşet. Doğramış da doğramış, soymuş da soymuş. Bakın hele abi. Koca tencere kapağıyla bir kapak tencere doğramış. Şey doğramış soğan. Ben de içine biber doğradım arkadaşlar. Soğan böreği yapalım diye. Bunu şöyle tencereme alayım. Ben bunu güzelce yıkadım. Sası suyu gitsin diye. Ocağımın üzerine koyayım arkadaşlar. Yavaş yavaş pişsin.
Anne, anne.
Ey paşam.
Ablam şey sikke orada dursun. Sonra sen hepimiz hamur yoğurayım, ben de hamur yoğuruyorum.
Hı.
Tamam mı?
Ben şunu ocağıma koyayım arkadaşlar da şöyle. Bu piştikçe katayım ben bunu.
Yapma.
Şöyle bir de bir tava patates öldürmüş Medine canlar. Kaynamış patates. Bir yandan ortalığı toparlıyorum arkadaşlar. Bir yandan yemek yapacağım yarına telaşa. İki elim bir papuca girdi. Dolmalıklarımın içine ayıkladım güzelce. Bunları şimdi pirincimle dolduracağım canlar. Arkadaşlar normalde ben her zaman öldürerek yapardım. Soğanı öldürürdüm ama bu sefer öldürmeyeceğim. Baharatlarımı hemen katayım pirincimin içine. Ayhan'a da kaşıkları götürdün mü oğlum? Getir şu kaşıkları.
Ayhan kaşıklar hep ayrı ayrı yere atmış.
Hey onlar oynamaya almış. Şöyle ben şeyimi doğrayayım canlar. Maydanozumu. Bugün domates biber doğrayacağım diye arkadaşlar inanın ellerim yıldı. Soğan doğrayacağım diye. Annemi çağırdım arkadaşlar. Tuzlu suyumu falan ışlattım. Dün bir kova şey ıslattım, tuzlu su. Annem artık geldi sağ olsun. Soğanımı soydu. Doğradık.
Bu arada ikindi ezanımız okunuyor arkadaşlar. Volkan işten gelsin. Saat 7.30'da hamur yoğurtturmaya götüreceğim. Şurada soyulmuş soğanım var. Daimgilin fırını var arkadaşlar. Oraya götüreceğim. Bunu tencereme koyayım arkadaşlar. Bu pişerken de sulu yumurta pişireceğim. Yarın ekmekçilere. Burada ne var ne yok hep topladım topladım aşağı evime götürüyorum arkadaşlar. Bardak, ondan sonra tabak, çanak,
Nasıl gelecek diye.
çaydanlık. Çünkü yemeğimi oradaki mutfağımda hazırlayacağım. Küçük tüpümü değiştirdim Volkan'a. Şimdi Medine bir havlu getirelim. Şöyle hepsinden birer kaşık döküyorum arkadaşlar. Şöyle biberimiz, kimyonumuz, nanemiz. Ekmek yapması inanın arkadaşlar vallahi çok zor. Ekmek yapmak için bir hafta önceden hazırlanacağım. Daha sormayın. Dün saçmamı serdiydim. Saçmam ıslanmış yarısı. Hele ki annem üstünü örtmüş. Sarımsak doğrayacaktım, unuttum. Bir tane de sarımsak doğrayayım arkadaşlar. Bunu böyle pişireyim arkadaşlar da ben sabahleyin Volkan'la aşağı evime götürürüm. Ben arada döneceğim. 4 tahta gidecek. Normalde 4 tahta ederler zaten bizim köyde. Böyle Instagram'dan da çok soranlar var arkadaşlar. Akşam Instagram'ı bir açtım, kaç tane cevapsız arama var. Kaç kişi yazmış Ayşegül Hanım <coughs> ekmeği ne kadar ediyorsunuz? Ondan sonra 50 kiloluk undan ne kadar ekmek çıkıyor? Şöyle böyle değil de. Bizim burada ekmeği 150 TL'ye ediyorlar arkadaşlar. İdici 150 milyon. Pişirici de 200. Öyle diyeyim. <coughs> Ay karabiber de boğazımı acıştırdı. Medine.
Efendim.
Sen de şu göğsü doğra gel.
Geliyorum bir dakika.
Ben şöyle hazırladım canlar. Buna da kıyma çok güzel olurdu arkadaşlar. İnanın dolabımın ta altında kalmış kıyma.
Anne.
Onları da çıkartsam şimdi bu sefer de gergin gergin durmuyor.
Anne. Bunlar niye bana varmış?
Yani sığmıyor dolaba. Söyle banyo yapsın o zaman.
Yapmayın ki.
He Medine sen de.
Vallahi.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ben de pirincini sevmiyorum arkadaşlar dolmayı.
Ben de pirincini seviyorum.
Medine elindeki şey nereye gitti? Şunları da kapak yapayım domatesi. Ben şöyle dolmamı dolduruyorum canlar. Doldurduktan sonra birazdan görüşürüz. Medine onu küp küp kes. Doğra. Arkadaşlar ben dolmamı şöyle doldurdum canlar. Görüyorsunuz. Kapak olarak da domatesle kapattım. Şöyle bir de üzerine sos yaptım.
Anne oğlumun ettiğine bak hele.
Ne yapıyor?
Kaşığını hale getirmiş.
Zaten ben böyle kaşık ala ala usandım.
Ya, ya.
Şöyle biraz yağsı bol olsun canlar. Bir de şöyle üzerinden tuz. Bir de şu soğanımıza bakalım. İçine acı biber doğradım arkadaşlar. Sıra geldi arkadaşlar sulu yumurtamıza. Medine'me şöyle doğrattım canlar göğsümüzü. Şimdiki ekmekler pek zahmetli arkadaşlar. Bir görseniz önceden böyle değildi. Önceden bir şepe alırlarmış. Yanlarında hem yemeklerini yerlermiş hem de hem ekmeklerini yerlermiş hem de şepelerini yerlermiş. Şimdi öyle değil canlar. Şimdi her şey zahmetli.
Şimdi ekmek gitme 2-3 milyar geçiyor vallahi. Dolmanın ağzını açmış mı? Şöyle dolmamız da şurada pişsin. Ben bunların ağzına bir kapak alayım canlar. Arkadaşlar benim soğanım öldü canlar. Görüyorsunuz. Şöyle domatesimi ekleyeyim. Buna şimdi kimyon, karabiber, tuz, baharatlarını da atayım. Domatesini fazla öldürmeyeceğim. Suyunu fazla çıkarmayın. Bunun içine bir de maydanoz doğrayacağım arkadaşlar. Domatesi az geldi. Ben buna bir tane diye domates doğrayayım. Medine! Bir tane diye domates getir hele. Bu arada göğsümüz de pişti arkadaşlar. Buna şimdi ben yumurta pişireceğim. İçine katacağım. Ondan sonra salçasını, biberini atıp suyunu dökeceğim. Size de tavsiye ederim arkadaşlar bu yemeği. Gerçekten çok güzel oluyor. Bizim köyün meşhur sulu yumurtası bu. Bizim köye özel bir yemek bu yani.
Hani orada durmak senle?
Ayakkabılarını çıkar bakayım hadi. Ben şu domatesimi bir yıkayayım arkadaşlar da.
Ya bu ayakkabımı nerede bıraktım ben? Hani orada durmak?
Bir yandan yemek hazırlıyorum arkadaşlar. Bir yandan kamerayı tutuyorum.
Arkadaşlar benim soğanım kavruldu canlar. Görüyorsunuz. Ben hemen şu tavama yumurtalarımı kırayım. Yumurtalarımı pişireyim. Hemen şöyle yumurtamızı dökelim canlar. Benim göğsüm tamamen pişti canlar. Şöyle salçamı ilave edeyim. Yumurtalarımı da bu arada kıydım. Salçanın rengi de öyle güzel olmuş ki arkadaşlar. Bir göğüsten köfte falan da iyi oluyor arkadaşlar. Robot da güzelce çekiyor köfteyi. İçine çorbalığını katıyorum. Kimyon, karabiber, kırmızı biber, tuz. Ama yoğururken asla salça falan katmayın. Salça sosunu ayrı hazırlıyorum. Bu da tuzumuz.
Anne öyle
Abo, ben şimdi hayır, kocaman yediler var, gayrı.
Yine iyi becerdim. Dedim Allah dedim.
İki aşıraya bir çekeyim.
Boya kovasına doldurdum doldurdum tandırdan döktüm.
Yarın o kadar derdiniz neydi de döktünüz suyu?
Bir de aynen ekmeği diyoruz öyle şeydi de unuttuk da geri su aldıydık ha.
Kız ağzına Tandıra suyu niye döktün? Hortumuna azıcık bayır. Ben de hortumuna dedim. Şey edelim kesmezlik şişmeyi. Aa, kaldı. Tandır üstümden yanıyor ekmek.
Abu. <laughs>
Saçı kalktık buraya.
Ateş nasıl yandı ya içinde?
Yanmış üstümde.
Abu.
Senin tandır mı? Ağzına hemen su dolmuş.
Şurada şu an bunlar mı?
Nasıl boşalttın ya? Şu boya kovasıyla
Arkadaşlar duydunuz mu? Aşırengemin tandırın içine su dolmuş, üstünde de ekmek pişmiş.
aldık aldık döktüm. Çiğ gibi oldu elim yüzüm.
<laughs>
Vallahi. Kimin eli? Nezirem görümce aşağıda çıktı bacına
Arkadaşlar biz fırına geldik canlar.
Nezirem görümceyle.
Şu an içeride kasada hamur yoğuruyorlar.
Onda bacısı aşıra vardı İsmet'in.
Biz de sıra bekliyor.
Yuvalı şu birinin gelini Tülay vardı. Ondan sonra bir de kimi de
Hani bu un pulusun değil mi? Vallahi bu çok şey.
He. O da yok kız şey etmez yarın da o zaman açıl şey etmez olmaz.
Çok özlü. Arkadaşlar yatsı ezanımız okunuyor canlar. Biz daha yine hamur yoğurturuyor.
Nasıl duruyor lan?
Ben hususi aldım bunları. Ilış oğlum da. Biraz.
Bu sefer de tuzu kıt olursa? Tuzu kıt olursa?
Ayarlı oğlum ya.
Nasıl, iyi mi?
Kim lan?
Böyle dilim olmazsa olmuyor.
Onun şeyine göre katıyor kızım. Şeyine göre katıyor. Başka teliz de getirmedik. Hamur çok oluyor.
Teliz alacak mı da iki teliz almaz o.
Almaz işte.
Dört teliz olacak ya.
Gayrı arabanın arka koltuklarına koyalım. <laughs>
Oradan bilsenler biter.
He?
Teliz yok bak.
Baktım da yoğmuş ki.
Koyunu dinliyor, benim gidip devriminkinden çiğ çiğ olur. Bunu sürüyor, aslında diyemiyor.
Niye?
Ters olur. Bir koyunu çiğniyor yani, onu diyor.
Ha.
Ona göre.
Hey ben de bir tık sert yoğurtturacağım.
Evet. Bayağı şey diyor.
Kuşlar telifleri aldı mı? Telini nereden bulacağım? Niye telif bulacağım?
Vallahi bilmem ki, yok değil başka.
Evde yok mu?
Evde mi?
Evde var mı?
Vardı, hep karalı da olurdu. Karalı.
Evde ev yok mu?
Ne? Şuradaki niye ki?
Kazan dedim de o Kazan dedim de o diyor.
He? Bak seni de çekiyorum. Sıkıntı var mı?
Yok mu?
Fazla bak şey, yumuşak yoğurma. Fazla yumuşak yoğurma.
Yoğuranı çok önemli değil.
Beni niye çekiyor lan? Yoğuran çekiyor, çekiyor. Benim ne işim var internette?
Kazan yoğuruyor.
Ha, kazan çek. Burayı bir kaynattırsana.
Bunu kaynatmayacak
Tuzlusu mu kılıçlı mı?
Kılıçladıydım. Vallahi avratlıklar neydi kolaylaştı.
Vallahi var ya, ben bir yanımda bir kişi olsa ben evde yoğururum da yanımda kişi olmaz.
Ben de yoğururum vallahi. Önceden sanki kazan mı vardı?
Arkadan yoğurana kadar zaten
Ne yapıyor?
Sen mi yoğurdun?
Ben yoğurmadım da üstüm başım hep toz oldu. Siyah ya, siyah ya çekiyor.
Şimdiden girdiyse onun içine yarın içine ne?
Dünya var. Gidi yarın akşama iki dünya var. O de böyle yoğuracak ya.
İyi de
<laughs> Arkadaşlar biz hamurumuzu yoğurduk geldik canlar. Bir de bir acıktım, bir acıktım nasıl? Şöyle çay koydum. Çayımızı çekelim Orhan. Çayımız da kaynıyor. 4 TL hamur yoğurmuşsun.
Hep tutacak.
Hep tutacak mı? Hanım hepsini tutmayalım mı? Yarın kim tutacak?
Vallahi ne bilmiyorum vallahi.
Yarın şey tutarsanız bir şey kalsın teyze.
Bir telisi kalsın he.
He.
Ne?
Yarın çay içince ufalayıverin ama.
He.
Kaynardan sonra.
Yumuşacık da hamur olmuş arkadaşlar.
Ben evde tutarım. Yumuşak mı?
He. Yarına kadar kalsın alır kendisi.
Hamur. Gücüm yetmiyor.
Ne dine öyle katlama kızım.
Annem bunu var ya hususi böyle yoğurtturdu. Yarına kadar cıvır diye.
Hmm.
Islanır annesi de.
Yok lan ıslanılır mı?
Yumuşar öyle.
Tencereleri örtün üstüne laylonu şeydin üstüne de bir çul örtün bir şey olmaz yarın kadar alışır.
Aslında şu laylonun üstüne mi döşerdik bile yerine yoğursak diye.
Yok ya. Sanki cıvık mı da birbirine girecek?
Yok.
Daha şöyle kavuşmadı mı suyla tutturuyorlar.
He.
Yani şöyle ittin mi? Şöyle itiver şöyle.
Vallahi
Ha.
suyla tutturuyorlar.
Bu ben nasıl ekmek gittim nasıl?
Sen almazsın.
Vallahi avatlığıyla alakası yok. Esas bak.
Ekmekçisin be kıza kaç senedir yapıyor.
Esas şey diyor ki şu Hafize geldi, şu pusatların Hafize aşırı ektireceğiz ekmeği diyor. 2 senedir gelmiyor bize diyor.
Ben bugün ekmeğe gideceğim, yorulduğumdan gidemedim.
Kocadım Hafize neye kalan diyorum. Her sene benimki, vallahi benim de bu sene düzenim yok.
Adam 2 gün 3 gün üst üstüne gitti mi yoş oluyor.
Bir de ben 15 gündür gidiyorum ben 15 gündür.
Ben 15 gün neyim gideyim felci olurum.
Daha da 4-5 gün diye var vallahi bak.
Canıma yazık mı değil?
Felç mi olur mu?
Kaldıramıyor insan akşama kadar aynı işi görüyor.
Ne olacaksın ya?
Vallahi.
Tahtanın başından kalkıp bir gezip geleceğim.
Çay kaynıyor mu?
Hı hı.
Kaynıyor demlenecek.
Şunları kim yaptıysa iyi yap.
Duran, şu dışarıda çay var annem bir getir hadi.
Arası açılıyor.
Orada bardaklarımız neyi vardı lan bana yak.
Dışarıdan çaya getir de bizim evden de sıcak su getir. Soğuk suyla demleme.
Sabah yaptığım kahvaltıyla duruyorum.
Senin sabah gideceğin öğlen idi. Buradan gitti.
Buraya geldim, geri gittim. Saat 10.30 muydu neydi?
11.30'du.
Yok kız 10.30'du.
11.30'du aynı sen bir şeye gittin eve ben BİM'e gittim.
Bilmiyorum.
11.30'da bir maç oluyor mu da?
Neyse değerli izleyicilerim, biz bazımızı tutalım canlarda. İnşallah yarınki videomuzda görüşürük. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese hayırlı akşamlar.